BlackCatGaming'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Engin. Şu da Güney.
Ben Güney arkadaşlar. Size iki tane kötü bir haberimiz var.
Onun
Bir tane kötü haberimiz var. Ben şimdi başka bir skin'e girdim. Bir de diğer kıyafetim değişti. Girmek istemedim ben de.
Star
Çok anlamsız bir şey oldu.
Wars'taki bir karaktere benzedi. Değişik böyle. Kötüydü.
Anladığımız tek şey sadece sarı gözlüklü.
<laughs> Kıyafeti siyah, sarı gözlük. Böyle saçma bir şey.
Evet. 50 jetonu var bu arada.
Bende de 272 jeton var. Kaç puanım var baksana bir. Salla bir şeyler var.
100. Ama şeyde bayağı bir vardı. Hangi çardaydı unuttum ama ya.
Benim 612. Evet arkadaşlar, bu bölümlerde bütün jetonlarımı kullanmayı düşünüyorum. 272 jeton var.
Yani bu bölümde arkadaşlar. Bu bölümlerde dediği bu bölümde.
Hadi be.
Bazen yanlış kelime kullanabiliyoruz. İki tane. Aa, sana vurdum. Adamı vuracaktım gerçekten bak. Özür dilerim.
Beni neden vurdun? Sıkma, dur, sıkma. O benim. Gel arka tarafa gidelim. Gel gel, gitme.
Dur. Ha, öldüm işte. Dur, gelirim ben oraya.
Söylemiştim.
Gelirim ben şimdi. İki kişinin arasından kapışırken geçtim. Kaç hakkım var?
4.
Oha ya, vurdu.
Saçma saçma öldüm.
Oha. Doğar doğmaz vurdu. Bu da bu.
Arkadaşlar bu bölümde gerçekten güzel bir bölüm. Siz de yorumlara yazın.
Evet.
Oynamak isterseniz birlikte oynarız. Sizin de desteğinizi bekliyoruz.
Yani abone olmak yani benim için izlenmeli bayağı bir olması lazım. Abone tabii ki de iyi olsun. Ama izlenmeler az geliyor arkadaşlar. Neden acaba?
Benim şu an 3 hak kaldı.
Yani neden izlenme az geliyor? Yani bu videodaki sorumuz şu. Neden video az geliyor? Biz videoları kötü mü yapıyoruz acaba? Diye kafamızda oluşturduk değil mi Engin? Engin.
Evet. Mikrofon çıktı da. Of, benim 2 can kaldı.
Benim bir tane kaldı. O da vurdu adam.
Elendin mi sen?
Evet, eğlendim.
Yani
Doğamaz çünkü bayağı da adam öldürdü.
bu bölüm zaten kötü yani. Bu bölüm demeyeyim de.
Bu arada Engin'in sesi az geliyor. Neden olduğunu da çözemedik. Çok az geliyor Engin'in sesi. Yani videoda izledik, az geliyor. Kutuba gelecek mi?
Biraz bağırayım mı biraz daha?
Yani bağırma şansın varsa biraz bağır yani.
Millet deli derler. <laughs>
Oğlum sesin az geliyor.
İki tane keklik yakaladım. Takımla bunlar herhalde. İkisini de kestim.
Bir de ölünce de şu Herobrine diye bir tane kıyafetli adam vardı ya, onu da göster.
Hangisi?
Hani böyle mavi kapşonlu bir tane Herobrine vardı ya.
Neyse ya, boşver.
Onu göster işte ya.
Bu arada ilk kez bizim videolarımızı izleyenler için şöyle skin de göstereyim. Vampir şeytan, kuyruklu falan. Cin Dracula gibi bir şey.
Ha vampir ve şeytan. Arkası şeytan yani. Şeytanın kuyruğu olur ya. Mavi kuyruklu, önü de vampir yani. Bir de iki tane diş koysalardı şöyle.
<laughs>
Yüzüne daha güzel olurdu.
Şu an 4 kişiyiz. Oyun ikincisiyim.
Evet. Ben bilmiyorum tabii. Ben onu bekliyorum. Ama orada görmeyenler olabilir. Fazla karşılaşmadık Engin'le oyunda. Ben Gökçalı Creeper'ım böyle. Ağzımda mikrofon var. DJ Creeper'ım ben.
Arkamdan adam kovalıyor. Aa, öldüm.
Öldüm mü?
Son hak zaten.
Kaç hakkın kaldı oğlum senin? Son hakkın mı?
Evet. İki adam kestim şu an. Teke tek kaldık adamla. Adam biraz ezik, 3'e 4 oynuyor. Of.
Sesim iyi geliyor değil mi? Mikrofon biraz uzakta da.
Senin bence mikrofon yakında.
Allah Allah. Klavyenin 2 kilometre uzaklığında.
Tehlikeli bir karşılaşma, teke tek.
Ben öldürürsün diye düşünüyorum ama. Yani
Adamda ok var. Bende de var ama tehlikeli işte.
mesela adam senin arkandan vuracak yani, hiç belli olmaz.
Adam önümde. Aa, oku boşa harcadım.
Çok kötü.
Adam da şu an sağa sola bakıyor. Ve oyunu GDRT kazanır.
Evet. Dur bir dakika. Görmeyenler görsün.
Heh, şu işte Güney.
Evet.
Fund. Hadi tekrar Crossfire.
Crossfire'a tekrar girelim mi?
Evet. Ben bu sefer hızlandırma şeyi alacağım.
Ben girdim.
Hızlan fazla 2.
2 mi 1 mi?
Hız bence en iyi şey ya.
Aslında almaya da gerek yoktu da. Almadan da.
Bir 80 jetonum olsun, taş kılıç alacağım.
Sen genelde kılıç kullanıyorsun değil mi?
Evet.
Ben de okta ustayım.
Ok bitince ok gelse bile fazladan kılıç kullanıyorum.
Ben okta ustayı arkadaşlar, o da kılıçta daha iyi.
Evet.
Kılıçta ben iyiyim diyemem. Ortayım da diyemem. Kılıçta kötüyüm ama işte karşıdakiler noob olunca ben de birkaç adam kesiyorum öyle.
Yani oku bitince illa kesmeye çalışıyor. Ve senin atladığın yere geldim ama sen yoksun. Duymadan aşağı mı atladın, ne yaptın?
Geleyim bekle. İki kişiyiz ya. Gelse birkaç kişi.
Gelir ya. Bir kişi gelse başlayacak da. Çünkü adamlar başlayanlara geliyor.
Ha, üç kişi olduk. Bak şu 100 hamburgerin skin çok güzel.
Ha geldim.
Az önce de gördüm bu adamı.
Ne bu? Ha, rengarenk bir şey. Benim tişörtümdeki renkler bak.
Seninki daha güzel.
Evet.
<laughs> 5 kişiyiz galiba şu an.
Seninki de güzel ama ha. Ateş, hop. Değiştir jetonu. Ateş, hop. Değiştir jetonu.
Senin şu an jeton kaç?
55.
Benim
Ben bayağıdır oynamıyorum ben bu OTC'yi.
252 kaldı bende. Puan da al.
Adamın da gözlüğü var lan.
Hadi pampa başlıyor. Az kaldı.
Ne kadar kaldı? 30 saniye.
Şimdi videonun görüntüsü aslında 720 HD. Ama işte video bayağı 5-6 saatte yükleniyor. O yüzden video küçültücüye yüklüyorum.
Ve oyun başladı arkadaşlar.
Oyunun kalitesi düşüyor. Kusura bakmayın. Ama işte daha çabuk yüklenmesi için bunu yapmak zorundayım. Ve şu an çok hızlıyım. Koşmadan yürüyorum. Ekran başında izleyenler görüyor. Güney geliyorum arkandan.
Evet.
Hadi ilerle.
Tarzan'ın hızlısın ki tam Games 2.
Ben ilk adamımı aldım.
Oku da hemen hızlı mı çeviriyor?
Hayır.
İki tane okum var.
Ben öldüm şu an. İkinci haktayım.
İkinci hakta mısın? Yani kaç hakkım var?
Yani 5 kaldı. Yanlış bir şey söyledim. Garip bir kelime oldu. Cümle oldu.
Evet.
Neyse. Adam aldım. Of, neden böyle?
Bu mobi biz bundan önceki şeyde söylemiştik değil mi? Arkamda bir tane adam var ve ben onu aldım.
Thank you. Ben de onu
Bak nasıl öldü biliyor musun? Gel gel. Arkamdan gel. Gel bir gel.
Ben yukarı çıktım. Sen misin? Ha gel.
Bak. Adam şimdi böyle duruyordu, tamam mı? Tam kafasının ortasından vurdum okla.
Hadi gel. Kuleye gidelim.
Tamam abi, atıyorum.
Hop salak. Arkanda biri var. Kanka saçma okları atma ya, öldüm. Aşağıdayım.
Hamburger mi o?
Yukarıda bir adam var.
Öldürdüm onu.
Oha. Arkandan bir daha ok attı gibi.
Hamburgeri vuramadım.
Arkanda biri vardı. Kurtaramadım seni.
Kaç hakkım kaldı ya?
Benim 3 hak kaldı.
2.
Hamburg.
Texture pack çok güzel. Sana atayım mı?
Bekle.
Aa sen misin? Oh. Oh, senin içinden geçti ama ha.
Hayır, geri çekildim.
Ha.
Hız fazla ya.
Bilmiyordum ha. Bilerek yapmadım bu arada.
Hop. Oh. Hız çok iyi ya. Bir oktan daha kaçtım. Şurada adam vardı, onu kestim. Şu an 3 kişiyiz.
Oh, ya. Gel şeye gidelim ya.
Yine.
Gel, gelsene.
Gel. İndim mi aşağı? Bekle, geldim. Ben seni geçebilirim.
Evet, tam da kolaylıkla.
Adam yukarıda.
Adam
Helal.
vurdum.
Adamın şu an bir hakkı kaldı.
Vurdum. Ben de okçulukta iyiyim ama ikisinde de iyiyim ben.
Sen kulede kal. Adamı gördüm. Hadi zıpla.
Beni kılıçla yenebileceğini mi sanıyorsun ya?
Helal. İkimiz kaldık.
Vallahi mı? Bakayım.
Dur, sıkma.
22 lama diye bir adam var ki yokmuş. İkimiz kaldık. Gel ikimiz de ayrı yerlere gidelim.
Sen bir kuleye çık, ben bir kuleye.
Tamam.
Senin kaç hakkın var? 2 mi? 2 değil mi?
Evet sen.
3.
Tamam.
Ama oyunun bitmesine az kaldı. Hadi biraz.
Başladı. Ah be. Attım ama boşuna gitti. Aferin. Sen okçulukta bayağı bir iyisin.
Gördüm seni.
Gördün mü?
Oo, ucuz kaçtın.
Evet.
Helal.
Ama sen beni öldürebilirsin. İki hakkım var ki benim bir hakkım var.
Ah!
Ve oyun biter.
Helal.
GDRT tekrar kazandı.
Helal. Helal. Tebrik ediyorum.
Hadi bir oyun daha oynayalım da çıkalım.
Tamam. Parkur videosu çekelim mi? Neye girdin sen bu arada?
Crossfire'a çıkabilirim. Neyse çıkılmıyormuş. Bundan sonra biraz
Parkur videosu çeker miyiz bundan sonra? Biraz.
çekeriz.
65 jetonum var ya.
271 jeton.
Ben bu arada parkur adamıyım ya.
Kaybettiğim jetonlar geliyor.
Sen önceki parkuru bir kere bile olsun oynadın mı?
Efendim?
Sen önceki parkuru bir kere olsun oynadın mı?
Evet.
Tamam o zaman parkurda iyi misin?
Arkadaşlar istediğiniz video türlerini de yazabilirsiniz yani. Ona göre çekeriz.
Çıkalım mı?
Ha?
Çıkalım mı buradan? Kimse gelmiyor. Disconnect'te. Tekrar girişte.
Sen gir, bir adam geldi, iki adam geldi, çabuk gir.
Tamam, login. Giriyorum. Crossfire değil mi? Evet, Crossfire. OITC. Başlamıyor değil mi?
Hayır, daha başlamadım. Şimdi fazladan ok kiti seçeceğim ama ilk başta öldüm mü gidiyor.
Ha. Alma bence. Taş kılıcı almayı denedim mi hiç?
Hayır.
Veya TNT al. Yani ölünce TNT'ler geliyor, patlıyor falan, adamların canı gidiyor.
Yok ya. Bu tür bir şey almayacağım.
Ne alacağım?
Hadi 10 saniye kaldı. Alayım mı bir şey?
Al ya bir şey.
Neyse sonraki videolarda alırız. Düştüm mü be?
Düştüm. Düştüm ve oyun başladı.
Arkandan gelmiştim ama atladım.
Tamam dur, ben seni alırım yine. Merhaba. Aa, vuramadım lan. Allah Allah, ama kafasından geçti.
Hadi be.
Ya. Oyuna başlar başlamaz 4 hak kalır mı ya? Bu ne ya?
Okum boşa gitmesine gıcık oluyorum.
Tamam baba. Tamam.
Arkandayım. Şu adama sinir oldum ya.
Vurma, ben alırım. Ben alırım. Alırım ben. Ama arkamdan vurdu biri.
Adam seni kesti biri.
Arkamdan vurdu, arkamdan.
Ben kestim sandım ha.
Ben o oyun hocamı öldürdüm, arkamdan biri vurdu.
Canını azsa onu öldürebilirim.
Adam beni öldürdü.
Dur ben de öldürdüm.
Arenadan elendi biri.
Evet.
Senin bir canın kalmış, sen kaç. Adamlarla dalaşa girme. Hadi be. Seni iki kişiden kurtarıp öldüm. Of, bir adam var.
Al. Az canım var. Ben ölünce çıkacağım bu arada. Sen de videoyu kapatırsın.
Okey. Ben de çıkacağım zaten.
Ben öldüm. Sen kendin devam et.
Kapatıyor musun?
Sen kendin ölene kadar devam et. Görüşürüz arkadaşlar. Video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye.
Görüşürüz Engin. İyi geceler.
Bye hadi. İyi geceler. Evet, teke tek kaldık. Bu arada bayağı bir adam var. Hadi be. Şu adama gıcık oluyorum. İkidir beni kesip duruyor. Güney bir şey yazdı. Videodayken selam söyle. Evet arkadaşlar, Güney'in selam var size. Teke tek kaldık. Melson diye bir adam. İkimizde de bir can. Of, atlayamadım. Oyunun bitmesine 2 dakika. Adamdan çok öldürmem var. 2 dakika dayansak sıkıcı olur. Adam tepede. Tabii ki. Ok da atmadı adam. Orada beklesin. 2 dakika dolsun madem. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Adam hala orada hedef alıyor. Neyse arkadaşlar, 2 dakika bekleyeceğiz. Az önce sesim gelmemiş olabilir. Güney'in size selam var. Skype'tan yazdı.
Yarın öğlen bir video yüklemeye başlayacağım. Bir video daha gelir. Gerçi bunu yüklediğimde yarın öğlen farklı bir zaman olacak ama. Her neyse, oyunun bitmesine bir dakika kaldı. Adam hala orada. Hatta okumuzu atsak bile olur. Ama adam bizi hedefledi. Şu an indi. Evet. Adam bir dakikayı görünce tabi koşmaya başladı. Şöyle bir bakalım. Hadi be, çok saçma bir şey yaptım. 30 saniye, neyse bekleyelim bakalım. O adam da okunu harcamış galiba. Son 10 saniye. Arkasından gitmek de tehlikeli ama. Neyse bakalım, atlayalım. 19-8 ve GDRT kazanır arkadaşlar. Tekrar 3'te 3 oldu. Jeton yazsak çıkıyor mu? Çıkmıyor. Money. Öyle çıkmıyor sanırım. Evet, çıkmıyor. Yazalım şöyle 724. Jeton 300'e ulaşmıştır sanırım. 7 adam kesmiştim. Adam başı bir jetondu sanırım. 278, 288 jeton oldu. Evet. 300'e ulaşmamış. Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar video. Güney'in selam var. Yarın parkur videosu çekeceğiz. Herkese iyi geceler, iyi akşamlar.